Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni bir gelişmeyi sizinle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi iki yılına girdiğimizde Türkiye'de uygulanacak bedelli askerlik miktarını biz altı Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı kanun gereğince böyleydi. Açıkladığı bu kat sayısına göre bedelli askerliği hesaplamıştık ve sizlere bunu duyurmuştum. Ancak bu yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki tarihindeki yedi bin üç yüz elli bir sayılı kanun değişikliğinden sonra Maliye Bakanlığı yeniden bu rakamı değiştirdi. Dolayısıyla bedelli askerlik miktarı değişmiş oldu. Buna bağlı olarak da dövizli askerlik miktarı da değişti. iki bin yirmi ikinin bir Ocak ve otuz Haziran iki bin yirmi iki arasında ilk yarı dönem için uygulanacak bedelli askerlik miktarı ve buna göre ödenecek dövizli askerlik miktarı değişti. İşte bunu sizinle paylaşacağım bu videomda. Bu konuya girmeden önce belki videomuzu ilk defa takip edenler vardır. Beni takip edenler genelde hem bedelli askerlik hem de dövizli askerlik miktarı nasıl hesaplanıyor aşağı yukarı bunu öğrendiler. Ama ilk defa bu videomuza denk gelip nasıl hesaplandığını bilmeyen vatandaşlarımız için de hemen kısa bir özet yapayım. Türkiye'de yirmi altı Haziran iki bin on dokuz tarihindeki asker alma kanunun yürürlüğe girmesiyle bedelli askerlik daimi hale getirildi ve bu ödenecek bedelli askerlik miktarı da Türkiye'de her altı ayda bir belirlenen zam oranına göre memur aylık katsayısının iki yüz kırk bin sabit gösterge ile çarpımı sonucu bulunacak rakam olarak belirlendi. Yani memur aylık katsayısı çarpı iki yüz kırk bin sabit göstergeyi çarptığımızda elde ettiğimiz sonuç bizim yatıracağımız bedelli askerlik miktarı. Şimdi aynı kanunun otuz dokuzuncu maddesi gereğince de yurt dışında dövizle askerlik imkanından faydalanan insanların ne kadar döviz olarak dövizli askerlik hizmetinden faydalanacağına ilişkin olarak da şöyle bir kural getirdiler. Dediler ki her altı aylık dönem için belirlenen bu bedelli askerlik miktarını yılın ilk mesai günündeki Merkez Bankası euro döviz alış kuruna bölünmesiyle elde edilecek rakam olarak belirlediler. Dövizli askerlik miktarı buna göre sabit olarak belirleniyordu. İşte ilk altı ay sabit oluyordu. Ondan sonraki altı ay tabii ki bedelliye zam geliyor bir Temmuz'dan itibaren ama kur sabit kalıyordu. İlk gündeki, yılın ilk günündeki Merkez Bankası döviz alış kuru üzerinden. Ondan dolayı da diğer altı ay içinde yine sabit ödeniyordu. Fakat bu bir adaletsizlik durumu meydana getiriyordu. İşte döviz diyelim ki dokuz lira üç kuruşsa dört Ocak, üç Ocak'ta Yıl sonunda on liraya on beş liraya geldiği halde siz yine dokuz lira sıfır üçten ödüyordunuz. İşte bu haksızlığı önlemek için beş Mart iki bin yirmi bir tarihinde kanun değiştirildi ve altı Mart iki bin yirmi birden itibaren geçerli olmak üzere dediler ki bu altı aylık dönem için belirlenen bedelli askerlik miktarını vatandaşımız, yani gurbetçimiz ne zaman ödeyecekse başvurusunu yapıp peşin olarak ödeyeceği tarihteki Merkez Bankası döviz alış kuru üzerinden euroya çevirip o şekilde ödeyecek dendi. Böylece kısmen adalet sağlanmış oldu. Yani hesap bu şekilde yapılıyor kısacası. Şimdi asıl konumuza gelince iki bin yirmi iki yılı için ne demiştik? Bir önceki videomuzda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın altı Ocak iki bin yirmi ikide tarihinde açıkladığı memur aylık katsayısı sıfır yirmi iki doksan dokuz yetmiş üçtü. Buna göre iki yüz kırk bin ile çarpıyorduk. elli beş bin yüz doksan dört lira doksan altı kuruş olarak biz ilk dönem için geçerli, iki bin yirmi ikinin ilk dönemi için geçerli bedelli askerlik miktarını bulmuştuk. Ancak bu rakam dediğim gibi yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki tarihinde çıkan kanundan dolayı yedi bin üç yüz elli bir sayılı kanunda bu toplu sözleşmeden kaynaklanan memur aylıklarının arttırılmasındaki üst sınır yüzde beşten yüzde yedi buçuğa çıkarıldığı için katsayı yeniden belirlendi. yirmi iki Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Hazine ve Maliye Bakanlığı bu genelgesinde değişiklik yaptı ve katsayıyı sıfır yirmi üç elli dört kırk beş olarak belirledi ve yayınladı. Buna göre artık bedelli askerlik miktarı bir Ocak'la otuz Haziran iki bin yirmi iki arasında buna göre hesaplanması gerekiyor. Şimdi bu sıfır yirmi üç elli dört kırk beş katsayısını iki yüz kırk binle çarptığımızda elli altı bin beş yüz altı lira seksen kuruş olarak buluyoruz. Yani rakam bir miktar artmış oldu. Artık buna göre hesap yapmanız gerek. Bu videoyu da çekmemin amacı o zaten. Dövizli askerlik miktarının hesabı ise demin de söylediğim için bu dönemde elli altı bin beş yüz altı lira seksen kuruşu hangi gün ödeyecekseniz o günkü Merkez Bankası döviz alış kuruna bölerek, o günkü rakamı bölerek belirleyeceksiniz. Zaten konsolosluklar sizin için belirliyor. Bu rakamı ödemenizi istiyor. Ben örnek vereyim hemen. yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki tarihinde, ki yirmi iki Ocak'ta genelge yayınlanmıştı, belirlenmişti rakam. Bu tarihteki Merkez Bankası gösterge niteliğindeki döviz kurunu, yani euro döviz alış kurunu on beş lira yirmi dört yirmi beş olarak belirlediği için elli altı bin beş yüz altı lira seksen kuruşu on beş lira yirmi dört yirmi beşe böldüğümüzde bu tarihte, yani yirmi beşinde, yirmi beş Ocak'ta ödeyecek vatandaşımız, euro bölgesinde yaşayan insanlar için söylüyorum, yani euro ödeyenler için bunlar üç bin yedi yüz yedi on dokuz sent ödeyecekler. Ama tabii ki tarih değiştiğinde bu rakamlar da değişecek. Sabit değil. Onu hemen belirteyim size. Diğer bir örnek ise videomuzda, bir önceki videomuzda söylemiştik. Yani herkes euro bölgesinde yaşamıyor. Değişik değişik ülkelerde değişik değişik para birimleriyle ödüyorlar. İşte bunlardan birine Cemalettin Bey kardeşimizin Sydney Konsolosluğu'na Avustralya'da gittiğini, ona bir örnek vermiştim. Ben o örneği yine Cemalettin Bey kardeşimiz üzerinden belirleyelim. Yine o örneği verelim. Tablomuz gelsin. Cemalettin kardeşimiz de Sydney Başkonsolosluğu'na gidip başvurduğunda convertible olan bir para birimi Avustralya doları, bunun üzerinden ödeyecekse elli altı bin beş yüz altı lira seksen kuruşu o gün, yani yirmi beş Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Merkez Bankası'nın Avustralya doları için döviz alış kurunu dokuz lira altmış bir kuruş altmış üç T L olarak hesapladığından buna böldüğümüzde beş bin sekiz yüz yetmiş altı nokta on beş Avustralya doları ödeyecek Cemalettin kardeşimiz. Hesap bu şekle geldi. Bundan dolayı ben hem bir değişikliği size haber vermek istedim bu videoyla, hem de tekrar etmiş olduk hesaplar nasıl yapılıyor diye. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Faydalı buluyorsanız videomuzu beğenip beğen tuşuna basmanızı, abone değilseniz abone olup bildirimlerini tümü şeklinde açarak kanalımızı takip etmenizi, çünkü o zaman yeni videolarımızdan anlık haberdar olabiliyorsunuz. Sosyal mecra hesaplarınızda da paylaşırsanız daha çok gurbetçimizi, insanımızı bilgilendirmiş oluruz. Panorama News haber portalının YouTube kanalında bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda buluşmak üzere. İyi günler.